Mavi kuzu ne yapıyorsun?
Burada gelsinler. Kucağıma alayım mı senin kedi?
Gelmek istemiyor kucağıma. Sevdirmek istiyor böyle kendi. Oh! Oh!
Gördün mü?
Gittiler. Gittiler hepsi.
Gitti hepsi, evet. Mavi çok komik oldu saçları. Tokanı kendin mi çıkarttın? <laughs> Yolma saçını.
Prens.
Anne ne olmuş Mavi? Anne nasıl olmuş?
Prenses.
Prenses. Bu Rapunzel.
Baba?
Rapunzel mi?
Rapunzel. Nereden biliyorsun sen Rapunzel?